Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM herkese selam. Samsung A53 sim kartlı hafıza kartı nasıl takılır onu size paylaşacağım. Sim kartlı hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanıyoruz. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana sim ya daha zarar vermez. Kendi iğnesi derken zaten bunlar standarttır. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabiliyoruz. Ve şurada iki tane giriş var. Bu mikrofon çıkışı, bu da sim kart açma iğne yeri. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi mekanizma var. Şöyle atıyor. İki tane sim kartı aynı anda takabiliyorsunuz. İki sim kartı taktıktan sonra hafıza kartı takamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, şöyle sim 1 takıyoruz. Hafıza kartı ise şu şekilde takıyoruz. Evet, sim 1 taktığımız zaman çip yeri ekrana bakacak şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi Samsung A53 sim kartlı hafıza kartı bu şekilde taktık. Sim kartı taktığınız zaman eğer okunmazsa telefonu kapatıp açmanız gerekir ya da yeniden başlatmanız gerekir. Evet, şimdi sim yuvasını açalım. İkinci sim kartı nasıl takılır onu paylaşacağım sizlerle. Evet, şöyle çıkarıyoruz. Şimdi sim 1'i çıkarıyoruz. Hafıza kartı çıkarıyoruz. Evet, hafıza kartının yerine ikinci sim kartı bu şekilde yatısı olarak takılıyor. Gördüğünüz gibi. İkinci sim kart takıldığı zaman hafıza kartı takamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, sim 1 ekrana bakacak şekilde şöyle. Şuradaki iki delik birbirine bakacak şekilde paralel olarak takıyoruz. Evet, şu şekilde. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.